Azim ve fedakarlıkla verilen kurtuluş mücadelesinin mısralara dökülmüş ifadesidir.
Ödemiş Anadolu Lisesi öğretmen ve öğrencileri tarafından hazırlanan İstiklal Marşı'nın kabulünün yüz birinci yıl dönümü ve Mehmet Akif Ersoy'u anma programı Ödemiş Belediyesi Kültür Merkezi'nde yapıldı.
Ya okur geçeriz bir ölünün toprağına, ya açar bakarız Nazm-ı Celil'in yaprağına.
Programa Ödemiş Kaymakamı Fatih Aksoy, Ödemiş Jandarma Komutanı Binbaşı Hüsnü Korkmaz, Ödemiş İlçe Milli Eğitim Müdürü Bahattin Gengörü, Ödemiş Gençlik İlçe Spor Müdürü Cafer Cebeci, Ödemiş Müftüsü Şevki Kesici, İYİ Parti Ödemiş İlçe Başkanı Güven Kılıç, Ödemiş Gaziler Derneği Başkanı Selahattin Aktaşoğlu ve Gaziler ile Ödemiş Anadolu Lisesi öğretmen ve öğrencileri katıldılar. Programda saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından Ödemiş Anadolu Lisesi Müdürü Erdal Görken bir konuşma yaptı.
Olduğu müddetçe bu topraklarda varlığımız daim olacaktır. Ezelden beri hür ve bağımsız yaşadığımız üzere gelecekte de bu topraklarda namahreme fırsat vermeden yaşayacağız. Bunun için her karışı şehit kanlarıyla sulanan aziz vatanımıza sonuna kadar sahip çıkmalısınız. İlk günden itibaren sah- tarih sahnesinde var olan bu milletin kültür ve medeniyet kodlarına mutlaka vakıf olmalısınız. Köklerinizi milletimizin tarihine, kültürüne, edebiyatına, gelenek ve göreneklerine salmalısınız. Bu bağlamda Akif'in milletin malıdır diyerek safahatına almadığı ve her dizesi ayrı bir manifesto niteliğindeki İstiklal Marşı'nı dize dize, kelime kelime ruhunuzda hissetmelisiniz. Akif'in Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın duasına icabet edecek hissiyata ulaşmalı, genç nesil olarak üzerinize düşen vazifeleri hakkıyla yerine getirmelisiniz. Ve nihayetinde milletimizin vizyon hedefleri doğrultusunda çok çalışmalı, ilim ve fende olduğu gibi milletimizin milli ve manevi değerlerini benliğinize nakşetmelisiniz. Kıymetli konuklar, son olarak İstiklal Marşı'nın kabulü ve Mehmet Akif Ersoy gün, anma gününde başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, İstiklal Marşı'nın şairi Mehmet Akif Ersoy'u ve İstiklal Savaşı'nın tüm kahramanlarını rahmet, minnet ve şükranla anıyorum. Teşekkür ederim.